Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life World oynuyoruz ve Toca Life World'da benim ev turumu yapacağız arkadaşlar. Ben bir ev yaptım. Bu arada bundan sonra çok çok e, Toca Life videolar gelecek. Bu ev turu evimin farklı bazı eksiklikleri var tabii ki de. Bu eksiklikleri tamamlamak için sizlerle beraber bir alışveriş videosu da çekeceğim. Ama bu video ev turu videosu arkadaşlar. Bu arada karakterim nasıl olmuş? Bence çok tatlı. Bu elbise benim çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Tokalar da çok güzel zaten. Saçı da böyle kendi saçıma benzetmek istedim. Benim saçımın rengi böyle değil ama yine de böyle saç şekli hoşuma gitti. Renk olarak da bunu yapmak istedim. Arkadaşlar ilk olarak burası böyle on, ön bahçe gibi. Burada bir tane ağaç var ve ayçiçeği var. Burada zil var. Zil neden bu kadar uzak gerçekten bilmiyorum. Kapıya çok uzak. Burada bak basacak sonra gelecek. <laughs> Neyse hadi gelin bakalım girelim. Evet arkadaşlar, burası evimin girişi. Arkadaşlar buraya girişe bir bilgisayar koymak istedim. Nedenini bilmiyorum. Bakın burada <laughs> böyle kameralar, kamera var gördüğünüz üzere. Hmm, böyle burada poftik poftik bir halı var. Çok tatlı bence. Burayı çok zaten beğenmedim. Hadi gelin gidelim. Hmm, bu arada bu büyük aile evi arkadaşlar. Böyle büyük bir ev yapmak istedim. Neyse burada böyle bir tane asansör var. Bence çok güzel bir asansör var. Ve şu camdan da ağaç çiçeklerin görünmesi ayrı bir güzel. Böyle bence kapalı dursun. Şöyle. Burası mutfağım. Mutfağıma daha farklı şey, başka şeyler de aldım ama onlar henüz gelmedi. Ya bugün gelecek ya da yarın gelecek arkadaşlar. Ama mutfağımı ben bu renkte tercih ettim böyle. Daha dün taşındım arkadaşlar. Yani hiçbir şeyim tam değil arkadaşlar. Sadece bir yatacağım için falan üst katı tam olarak yaptım ama mutfak daha henüz tam değil. iki üç günden beri dışarıda yemek yiyorum onun için. Buraya bir yemek masası gelecek. Buralara da dolaplar gelecek ama gelmedi. Çünkü arkadaşlar geldi aslında ama ölçüleri o uymadı. Neden bilmiyoruz. Aslında yapmıştık ama galiba başka birisinin ölçüsüyle karıştı. Buraya da bir yemek masası koyacağız. Böyle büyük bir mutfağım var. Böyle de bir dolap. Bomboş gerçekten. Dediğim gibi sizinle alışveriş yapmaya çıkacağız. Burası evimin arka bahçesi. Arka bahçe için daha hiçbir şey yapmadım ama e, sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Buraya müthiş şeyler yapacağız. Burayı sizle beraber yapmak istiyorum.
Güzel geniş bir şey var. Buraya ben hayvan almak istiyorum arkadaşlar. Köpek almak istiyorum. Kedi değil de köpek almak istiyorum. Belki e, buraya böyle köpek için bir oyun alanı yapabiliriz. Alırsam tabii ki de. Hadi gelin bakalım. Burası genel olarak bu şekildeydi. Alt katı zaten çok fazla sevmiyorum. Bu arada bu evin gizli bir üçüncü katı var. Şuraya bastığımızda üçüncü kat geliyor ama şu an kapalı dursun istiyorum. Hadi bakalım ikinci kata çıkalım. Evet arkadaşlar geldik. Bu kat benim en sevdiğim kat gerçekten. Zaten başka kat yok aslında, üçüncü kat var ama böyle yapalım. Evet. Şimdi öncelikle bence bu taraftan başlayayım. Kendi odamdan. Arkadaşlar odam tam bir Pinterest odası olmamış mı? Bence odam çok güzel olmuş. Yani bana göre çok güzel, çok hoşuma gitti. Burada beyaz, sade, estetik bir dolabım var. Bu şekilde. Ve böyle favori kıyafetlerimi de buraya dizdim. Üstümdeki favori kıyafetim aslında ama bunun bir de bir türlü çeşidi var burada. Tokam çıktı. Bakın bu da tüllüsü. Bence şu an üstümde tüllü kalsın. Hava çok sıcak, böyle tiril tiril. Böyle bir tane sandalye koymak istedim buraya. Burada bir de öyle en çok giydiğim veya hani ertesi günü falan hangi kıyafeti giyeceğime göre falan kıyafet koyuyorum. Ay. Arkadaşlar evet bakın böyle estetik bir, dediğim gibi tekrar <laughs> söylüyorum ama bir yatağım var. Buraya yarın falan böyle ne giyeceksem o kıyafetlerimi koyacağım. Ya da hangi ım, kıyafetlerimi daha çok seviyorsam mesela bunları oraya koyacağım. Burada bir tane böyle tabure var sarı. Burada yine pufidik bir halı var. Bence çok estetik ve çok güzel duruyor. İki kişilik yatak var. Geniş geniş rahat rahat yatabileyim diye. Burada bir tane Hello Kitty'li tabletim var. Böyle bir tane burada bilgisayarım var. Ve burada içinde renkli şeyler olan bir kutum var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ay kamera, kamera. Arkadaşlar hani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama çok sevimliydi. Mesela bir tane mağazada bir şey vardı. Para atıyordunuz. Geliyordu. Arkadaşlar kutu ve bir tane kutunun içinden bana bu çıkmıştı. Hoşuma gittiği için de almıştım.
Ee, bir de burada renkli böyle slime var. Kutusunu çıkartamadım. Neyse bakın çok güzel. Bence koyalım. Buraya renkli şeylerimi koymak istedim anlayacağınız. Yine çok tatlış bir saat var burada arkadaşlar. Lambam böyle. Bu şekilde bu e, çekmecem boş. Ama bu çekmeceme böyle mayolarımı falan koydum bu şekilde. Yani havuz eşyalarımı diyebiliriz. Çok güzel bence bu oda. Şimdi öbür odaya geçelim. Arkadaşlar bu oda makyaj odam. Makyaj odam mı? Makyaj odam. Arkadaşlar aynamın kenarındaki ışıklar yanıyor. Bu yanıyor. Bakın oda bayağı mesela aydınlandı şu anda. Bir şöyle bakın, bir de böyle bakın. Şunu da kapatalım. Yaktım mı ben şu an? Kapatayım bak. Bayağı bir aydınlanıyor yani oda. Kapattığımda ise karanlık. Mesela ve çok güzel burada fotoğraflar çekilir valla. Arkadaşlar burada makyaj odam dediğim gibi çekmecem biraz fazla dağınık ama <laughs> kusura bakmayın. Bir de böyle oturup makyaj yapabilmem için şey var. Koku sıkayım birazcık. Tamam. Arkadaşlar bu odada böyleydi. Böyle yerleri bu şekilde pembiş yapmak istedim. Bence bu oda da çok güzel. Şimdi geçelim yine kendime özel <laughs> odama. Arkadaşlar bu da çalışma odam. Ee, tabii ki defter falan alacağım arkadaşlar. Bu sene biliyorsunuz ki üniversiteye gidiyorum. Aa, üniversite değil, liseye gidiyorum arkadaşlar. Böyle bence odamın süslemesi çok tatlış. Bakın burada iki tane kalem kutum var. Sizlerle beraber defter falan da alacağız. Bir de çantam var ama farklı bir çanta almayı düşünüyorum. Burada bak oturup kitap okuyabileceğim bir şey var ve bunlar böyle yastık. Buraya koymak istedim. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Bu oda da böyle bir oda. Bence burası da çok tatlı. Hadi gelin öbür odaya geçelim arkadaşlar. Ha, bu arada burada bir de böyle <laughs> bir şeyim var. Hadi bakalım. Burası da arkadaşlar banyo ama bu banyo da bence çok güzel oldu yani, bilmiyorum. Yine pofidikalı. Bence bu pofidikalılar çok güzel olduğu için her yere bu pofidikalılardan koydum. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar e, küvetim var. Burada tuvalet ve şu lavabonun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Buraya da böyle bunları astım, havlulara. Arkadaşlar burası da bu şekildeydi. Şimdi gelin sizlerle beraber üçüncü kata çıkalım. Şöyle. Hı.
Evet arkadaşlar, geldim. Burası çok güzel, çok estetik bir yer oldu. Böyle bu şekilde bir yer. Burası böyle akşam çok güzel oluyor. Işığı açık unutmuşum. Böyle oturma odam burası sayılabilir. O aşağıdaki o mutfağı değiştirebilirim bu arada. Ee, hiçbir fikrim yok. Ama burası böyle çok estetik oldu. Burayı asla değiştirmem. Gerçekten çok estetik oldu. Böyle çok güzel yani. Tablolar, buraları falan her yeri dolduracağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Buraya bir de aslında şuraya falan bir böyle bir bitki koysak müthiş olurdu yani. Bu şekilde çok güzel bu üst kat arkadaşlar. Benim evim bu şekildeydi. Bu arada şimdi size şunu söyleyeyim. Evim hoşunuza giderse tıpatıp aynısını yapabilirsiniz. Zaten evimi nerede göreceksiniz. Yani tıpatıp aynısını yapabilirsiniz. Benim için bir sorun olmaz. Arkadaşlar çok güzel bence bu oda böyle. Buraya yatak odasını yapmak geldi aklıma ama orada üstümü de değiştirecektim ve buralar böyle cam olduğu için arkadaşlar o ikinci kata yaptım. Ki bence üçüncü kata böyle bir yer yapmam çok güzel oldu. Tekrar söylüyorum, tıpatıp aynısını yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar benim için. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.